Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz birinci Selim dönemi, Yavuz Sultan Selim dönemi faaliyetleri. Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirerek Osmanlı tahtına geçen ilk Osmanlı padişahı olmuştur. Babası ikinci Beyazıt'ın devlet yönetiminden memnun olmadığı için Doğu'da İran meselesine karşı tedbir almak düşüncesiyle, devleti korumak düşüncesiyle, devletin doğu sınırlarının güvenliğini sağlama düşüncesiyle babasını tahttan indirerek Yeniçerilerin askerin desteğiyle babasını tahttan indirerek padişah olmuştur. Padişah olduktan kısa bir süre sonra kardeşleri Ahmet ve Korkut'u da bertaraf etmiş, kardeş katli yasası doğrultusunda devletin bekasını sağlamak, merkezi otoriteyi güçlendirmek için onlara karşı üstünlük sağlamıştır. Yavuz Sultan Selim'in asıl amacı Türk İslam dünyasının liderliğini sağlamaktır arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim tahta geçtiği andan itibaren Türk İslam dünyasının liderliğini sağlamak istiyor, gerçekleştirmek istiyordu. Bu amaçla, bu düşünceyle Doğu'ya seferler yaptı. İran'da Safavi Devleti'ne karşı ve Mısır Suriye civarında Memlük Devleti'ne karşı önemli seferlerde bulundu. Bu süre zarfı içerisinde çok önemli topraklar ele geçirdi. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını Afrika kıtasına kadar dayandırdı. İlk olarak İran seferine çıkmış, Çaldıran Savaşı'nı gerçekleştirmiştir. Şimdi bu seferin, bu savaşın sebepleri nelerdir? Birincisi, İslam dünyasının liderliğini sağlamaktır. Hakimiyet mücadelesidir. İkincisi, Şah İsmail'in, yani İran'ın, Safavi Devleti'nin Osmanlı'ya yönelik izlediği düşmanca faaliyetleridir. Anadolu'da Şiilik mezhebini yaymak, Şiileri kışkırtarak Osmanlı topraklarında karışıklık çıkartmak istiyor Safavi Devleti. Yani Safaviler Şii propagandası izliyorlar. Şiiliği Osmanlı topraklarında, Anadolu'da yaymak istiyorlar. Bu sayede Doğu Anadolu'da hakimiyet kurma düşüncesi var. Yani biz şöyle söyleyebiliriz. Bu seferin yapılmasındaki temel amaç İran'ın Osmanlı toprakları üzerindeki faaliyetlerine son vermek, Şii tehlikesini, Şii propagandasını önlemektir arkadaşlar. Yani Anadolu'nun Şiileş, Şiileşmesini önlemek, Şii mezhebinin zararlı faaliyetine son vermektir arkadaşlar. Aynı zamanda İran'a hakim olmak, ticaret yolları üzerinde hakimiyet kurmak, Osmanlı gelirlerini arttırmak ve İran üzerinden Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak gibi düşüncelere, sebeplerde bulunmaktadır. Bu amaçlarla Yavuz Sultan Selim sefere çıktı. Yapılan sefer sonucunda bin beş yüz on dört tarihinde Çaldıran Savaşı yapıldı. Osmanlı ile Safavi Devleti arasında Çaldıran Savaşı gerçekleşiyor. Yapılan savaşı Osmanlı Devleti kazanıyor arkadaşlar. Savaşı kim kazandı? Osmanlı Devleti kazandı. Şah İsmail canını zor kurtardı. Savaş alanından kaçarak canını kurtardı. Ardından Osmanlı askerleri, Osmanlı ordusu İran'ın Tibriz şehrine kadar yürüdü arkadaşlar. Şimdi bu savaşın sonucunda Safaviler ortadan kaldırılmadı. İran coğrafyası zorlu bir coğrafya olduğu için Osmanlı ordusu daha fazla ilerleyemedi. İç kesimlere kadar ilerleyemedi İran'ın. Dolayısıyla arkadaşlar Safavi Devleti'ne son verilmemiş. Ama Safavi tehlikesine geçici olarak son verilmiş, Safavi Devleti etkisiz hale getirilmiştir. Anadolu'nun Şii mezhebine girmesi önlenmiş, Şii propagandasına son verilmiştir. Ekonomik anlamda büyük bir kazanç sağlanmış, gelir sağlanmıştır.
Doğu Anadolu Osmanlı hakimiyetine girmiş ve Tebriz'e kadar. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Doğu Anadolu'dan Tebriz'e kadar Osmanlı hakimiyetine katılmıştır. Evet, bu savaş aynı zamanda ilk Osmanlı-İran Savaşı'dır arkadaşlar. İran Seferi dönüşünde, İran Seferi dönüşünde Maraş ve Elbistan civarında bulunan Dulkadiroğulları Beyliği. Bu beyliğe karşı yapılan Turnadağ Savaşı kazanılıyor arkadaşlar. Dikkat et, bin beş yüz on beş yılında Turnadağ Savaşı sonucunda Dulkadiroğlu Beyliği'ne son verildi. Bu beyliğe son verilmesiyle, bu beyliğe son verilmesiyle Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlanmıştır diyoruz. Anadolu Türk Siyasi Birliği Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı'nın kazanılmasıyla sağlamıştır. Dulkadiroğulları Beyliği Osmanlı hakimiyetine giriyor. Bu beyliğe son veriliyor. Böylece Anadolu Türk Siyasi Birliği de sağlanmış oluyor arkadaşlar. Evet. Mısır Seferi'ne bakalım arkadaşlar. Mısır Seferi. Şimdi Mısır, Suriye, Filistin ve Hicaz. O dönemde Memlük Devleti'nin hakimiyetinde. Yani burada Memlük Devleti var. Onlar da bir Türk devleti. Ancak Osmanlı ile Memlük Devleti arasında bir rekabet var. Biliyorsunuz Osmanlı ile Memlükler arasında Türk İslam dünyasının liderliği mücadelesi var. Türk İslam dünyasının liderliği, hakimiyet mücadelesi var. Liderlik mücadelesi var. Memlüklüler Osmanlı'ya karşı Safavilerle ittifak yapmış, işbirliği yapmış. Dulkadiroğulları Beyliği'nin Osmanlı hakimiyetine girmesi bu düşmanlığı daha da arttırmış. İki devlet sınır komşusu olmuş. Hani artık savaş kaçınılmaz bir hale gelmiş. Fatih döneminden beri devam eden Hicaz su yolları meselesi var. Hicaz su yollarını yaptırma düşüncesi vardı Fatih'in. Ama Memlüklüler buna müsaade etmediler. Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasına izin vermediler. Yani bu meseleyi öyle görmüşler. Ve Fatih'ten beri devam eden Hicaz su yolları meselesi var. Şehzade Cem'e destek vermişlerdi. İkinci Beyazıt döneminde isyan eden Şehzade Cem'i korumuşlardı. Yavuz Sultan Selim'in ekonomik olarak Akdeniz ticaretine hakim olmak, Doğu Akdeniz kıyılarına sahip olmak ve baharat yoluna hakim olma düşüncesi var arkadaşlar. Dolayısıyla Mısır seferine çıkılıyor. Yapılan bu seferde iki tane savaş var. Yani Mısır seferinde Osmanlı ile Memlüklüler iki kere karşılaşıyorlar. Birinci Mercidabık Savaşı bin beş yüz on altı yılında savaşı Osmanlı kazanıyor. Suriye, Filistin fethediliyor. İkinci ise Ridaniye Savaşı. Bu savaşı da Osmanlı kazanıyor. Mısır ve Hicaz Osmanlı hakimiyetine geçiyor. Şimdi arkadaşlar Mısır seferinde iki tane savaş yapılmış. Evet, Mercidabık Savaşı ve Ridaniye Savaşı olmak üzere. Mısır seferi sonucunda Memlük Devleti'ne son veriliyor. Mesela Ridaniye Savaşı sonucunda Memlüklere tamamen son verildi. Böylelikle bakın Mısır, Suriye, Filistin, Kudüs ve Hicaz yani Mekke Medine Osmanlı hakimiyetine, Osmanlı yönetimine geçti. Ayrıca Osmanlı ilk defa Kuzey Afrika'da hakimiyet kurdu. Afrika kıtasında Osmanlı hakimiyeti başladı Mısır'ın almasıyla. <clears throat> Osmanlı Devleti ekonomik açıdan büyük bir gelire sahip oldu arkadaşlar. Mısır hazinesi Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Akdeniz ticaret yolları, baharat yolu üzerinde kontrol sağlandı. Ama Portekiz'in Hindistan'a giden alternatif bir ticaret yolu bulması üzerine, ki bu yol Ümitburnu olarak biliniyor. Baharat yolundan, Akdeniz ticaretinden beklenen beklenen kazanç elde edilemedi. Yani şimdi soruya dikkat edin. Osmanlı Mısır fethinden sonra baharat yolu üzerinde kontrol, hakimiyet kurmasına rağmen neden beklenen kazanç elde edememiştir? Çünkü coğrafi keşifler nedeniyle yeni yol, yeni bir ticaret yolu bulunduğundan dolayı. Artık Akdeniz ticareti eskisi gibi değerli, önemli değil. Venedik, Kıbrıs için, Kıbrıs adası Mısır'ın kuzeyinde bulunan Akdeniz'de yer alan bir ada. Daha önce Venedik, Kıbrıs adası için Memlük Devleti'ne vergi veriyormuş. Kıbrıs'a hakim olan Venedik, Memlüklere verdiği on bin altın vergiyi bundan sonra Osmanlı'ya vermeye başladı arkadaşlar. Yine ekonomik anlamda önemli bir kazanç. Dini olarak baktığınızda çok önemli bir sonucu var burada. Çok önemli bir, gerçekten e, Osmanlı tarihi açısından son derece önemli bir sonucu var. Nedir o? Memlüklere sığınan Abbas halifesi vardı. Hani Moğollardan kaçan, bin iki yüz elli sekiz yılında Moğolların Bağdat işgalinden kaçan Abbasiler Memlüklere sığındılar. O zamandan beri Abbas halifesi Memlük Devleti'nin himayesi altında yaşıyor. Bir törenle halifelik ünvanını Yavuz Sultan Selim'e devrediyor. Bundan sonra halifelik makamı Osmanlı hanedanına geçiyor arkadaşlar. Türklere geçiyor. Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Böylece Osmanlı İslam dünyasının, İslam aleminin dini ve siyasi liderliği konumuna yükselmiş ve Osmanlı Devleti'nde teokratikleşme dediğimiz dine dayalı devlet anlayışı resmiyet kazanmıştır. Halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle birlikte ne oldu? Bir, Osmanlı Devleti İslam aleminin, İslam dininin lideri oldu. İslam dünyasının dini ve siyasi liderliği artık Türklere geçti. Bir diğer önemi ise Osmanlı Devleti'nde teo, teo, teokratikleşme, biraz söylemesi zor, teokratikleşme süreci resmiyet kazandı. Nedir teokratikleşme ya da teokrasi? Dine dayalı devlet anlayışı arkadaşlar. Kutsal emanetler, mukaddes emanetler, Peygamber Efendimizin ve dört halife döneminden kalma eşyalar, işte silahlar vesaire, kutsal emanetler diyoruz biz bunlara. İstanbul'a getirildi. Şu an Topkapı Sarayı'nda sergileniyorlar. Hicaz'ın yönetimi, kutsal toprakların, Mekke Medine'nin yönetimi Osmanlı'ya geçti arkadaşlar. Kutsal topraklarda Osmanlı egemenliği başladı. Evet, bundan sonra kısa bir süre sonra Yavuz hayatını kaybediyor. Sırtında çıkan bir çıbandan dolayı hastalanıyor, rahatsızlanıyor. Şirpençe dedikleri bir hastalığa tutuluyor. Hayatını kaybediyor ve sekiz yılda seksen yıllık bir iş gerçekleştirdiği söylenir. Hazineyi ağzına kadar doldurmuş, çok büyük bir gelir, çok büyük bir zenginlik getirmiş. Dolayısıyla arkadaşlar, yani bu dönemde gerçekten Osmanlı ekonomik anlamda, siyasi anlamda çok önemli, çok büyük kazançlar elde etmiştir diyoruz. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.